Bir akşamdan herkese merhaba arkadaşlar. Kanala abone olup videoyu beğendiğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Bundan önceki videoda e, iki bin iki bin bir model bir iki L bir iki S ve bir altı on altı valflik Fiat Palio aracın sigorta açıklamalarını yapmıştık. Bu videoda ise yine iki bin bir iki bin iki Fiat Palio bir dört aracın açıklamalarını, sigorta açıklamalarını yapacağız. Arkadaşlar altmış bir sigortayı kesinlikle yeni bir sigortadan başka bir şeyle değiştirmeyin. Herhangi bir metal kullanmayın. Daima aynı renkte sigorta takmanız tavsiye edilir. Sigortaları daha yüksek amper değerine sigortalarla değiştirmeyin. Ee, yangın tehlikesi ortaya çıkabilir. Maxi sigortaları genelde bir yetkili servisin, e, incelemesi lazım ama yine de birazdan bunun bilgilerini sizlere vereceğiz. Herhangi bir sigortayı değiştirmeden önce kontak anahtarının yerinden çıkartılmış olduğunu ve tüm elektrikli cihazların devre dışı olduğunu kontrol etmeniz sağlıklı olacaktır. Sigortaların yerleri için ileriki, e, sa-, e, dakikalarda bilgileri vereceğim. Sigorta kutusu ön panelin altında ve direksiyonun sol tarafında bulunmaktadır. Bu iç mekandaki sigortalardır. E, kapağı çıkardığımızda karşımıza böyle bir sembol çıkar. A vidalarını söküp B kapağını çektiğinizde bu tabloyla karşılaşmanız, e, mümkündür. Bu iç mekandaki şoför mahallindeki sigortalar olup bu da sigortaların, e, motor bölümünde bulunan kısımlarını göstermektedir. Öncelikle şoför mahallinde bulunan sigortaları incelemesini yapacağız. Daha sonra motor bölümündeki sigortaları inceleyeceğiz. Bu, e, Fiat Palio iki bin iki bin bir bir dört araç için geçerli sigorta açıklamalarıdır. Hemen başlayalım. Evet. Elektrikli arka sağ kapı camını otuz dört numaralı yirmi amperli sigorta kontrol eder. Elektrikli ön sağ kapı camını kırk sekiz numaralı yirmi amperli sigorta kontrol etmektedir. Radyo, elektrikli aynalar, ön paneldeki gösterge aydınlatmaları beslemesini kırk dokuz numaralı, çok özür diliyorum. Şuradan şunu gerçekleştirelim, rahatsız eden olmasın. Tekrar söyleyelim. Radyo, elektrikli aynalar, ön paneldeki gösterge aydınlatmaları beslemesini kırk dokuz numaralı yedi buçuk amperlik sigorta kontrol etmektedir. Multijet versiyonlarında mazot filtresinde su sensörünü otuz beş numaralı on amperli sigorta kontrol etmektedir. Sol kısa far lambasını on üç numaralı on amperlik sigorta kontrol eder. Elektrikli arka sol kapı camını ise otuz üç numaralı yirmi amperlik sigorta kontrol etmektedir. Gösterge tablosu ünitesini otuz yedi numaralı on amperlik sigorta kontrol eder. A B S sistemi ünitesini ise kırk iki numaralı yedi buçuk amperlik sigorta kontrol etmektedir. Sağ kısa far lambasını ise on iki numaralı on amperlik sigorta kontrol ederken elektrikli sürücü koltuğunu kırk iki numaralı on beş amperlik sigorta kontrol etmektedir. Elektrikli ön sol kapı camını ise kırk yedi numaralı yirmi amperlik sigorta kontrol etmektedir.
Artı otuz beslemesini ve dış lambaların aydınlatmasını otuz iki numaralı on beş amperlik sigorta kontrol ederken airbag'i ise elli numaralı yedi buçuk amperlik sigorta kontrol etmektedir. Park lambalarını, ısıtıcı kumandalarını, çakmağı, radyoyu ve küllük aydınlatmalarını ise elli bir numaralı yedi buçuk amperlik sigorta kontrol eder. Arka cam sileceğini elli iki numaralı on beş amperlik sigorta kontrol etmektedir. Ön cam sileceği ve, e, tek yönlü su atıcısını, su pompasını kırk üç numaralı otuz amperlik sigorta kontrol etmektedir. Arka cam rezistansını kırk numaralı otuz amperlik sigorta kontrol eder. Çakmağı kırk dört numaralı yirmi amperlik sigorta kontrol etmektedir. Tavan lambasını, bagaj, torpido gözü aydınlatmalarını ve test soketini otuz dokuz numaralı on beş amperlik sigorta kontrol eder. Merkezi kilit sistemini otuz sekiz numaralı yirmi amperlik sigorta kontrol etmektedir. Sinyal ve flaşör lambalarını elli üç numaralı on amperlik sigorta korur. Ee, iç mekandaki son sigorta ise geri vites lambasını ve manuel klimayı kontrol, klimayı kontrol eden sigortadır. Bu da otuz bir numaralı yedi buçuk amperlik sigortadır. Bunlar iç mekandaki sigortalarda arkadaşlar. Bir de <clears throat> özür diliyorum. bir dört motorlarda, e, motor bölümünde sigortalar vardır, vardır ki o sigortaları da bu şekilde inceleme imkanı bulacağız sizlerle beraber. Sol uzun far lambasını on dört numaralı on amperlik sigorta korur. Sağ uzun far lambasını on altı numaralı on amperlik sigorta korur. Ön sis lambasını on numaralı on beş amperlik sigorta korumaktadır. Arka sis lambasını ise on sekiz numaralı yetmiş amperlik sigorta kontrol etmektedir. Kornayı on üç numaralı on beş amperlik sigorta kontrol eder. Klima kompresörünü ise on iki numaralı yedi buçuk amperlik sigorta kontrol etmektedir. A B S sistemini ise yirmi iki numaralı elli amperlik sigorta kontrol eder. Ön göğüsteki sigorta kutusunu, e, beslemesini, e, on sekiz numaralı yetmiş amperlik sigorta gerçekleştirmektedir. Kontak anahtarını yirmi üç numaralı yirmi amperlik sigorta kontrol eder. Kabin içindeki elektrofanı ise yirmi bir numaralı kırk amperlik sigorta kontrol etmektedir. Motor soğutma elektrofanının ikinci hızını yirmi numaralı kırk amperlik sigorta kontrol ederken birinci hızını ise on dokuz numaralı otuz amperlik sigorta kontrol etmektedir. Motor kontrol ünitesini beş amperlik <clears throat> on beş numaralı on amperlik sigorta kontrol eder. Yine motor kontrol ünitesini sekiz numaralı yedi buçuk amperlik sigorta kontrol etmektedir. Motor kontrol ünitesinin beslemesini on bir numaralı yedi buçuk amperlik sigorta yapar. Sonda lambda kontrolü ise üç numaralı on beş amperlik sigorta ile olmaktadır.
Yakıt buharı önleme sistemi elektrovalfini üç numaralı on beş amperlik sigorta kontrol ederken son olarak da yakıt elektrikli pompasını altı numaralı on beş amperlik sigorta kontrol etmektedir. Evet arkadaşlar, bu aracın yani iki bin iki bin bir model Fiat Palio bir dört aracın sigorta açıklamaları bu şekildeydi. Ee, sonraki modellerin videolarını bundan sonra yüklenecek olan videolarda bulabilirsiniz.